Odayı tamamen boşaltsınlar. Halı, kilim ne varsa hepsi çıkartılsın. En kıymetli halılar serilsin. Sedirler için yeni kumaşlar getirilsin. Yatak daha büyük olsun. İkinci bir ocak yaptırılsın.
Her şey arzu ettiğiniz gibi olacak sultanım, merak buyurmayınız.
Ne kadar sürer?
Ne kadar? İki haftayı bulur.
Çok.
Elimizden geleni yaparız sultanım, evvelallah.
Çabuk yapsınlar.
Baş üstüne sultanım.
Of. Ay ellerin dert görmesin. Çok iyi geldi vallahi.
Nigar Kalfa.
Hayırdır?
Asıl sana hayırdır? Ne bu halin? Yoksa sen de mi sultan olmaya niyetlendin?
Ne alakası var? Boynum tutulmuş ovduruyorum öyle.
Kalk hadi kalk kalk. Konuşmamız lazım. Taşlığa gel.
Of, of, of!
Sen git oranı buranı ovdur. Bütün yük bende zaten. Vallahi bir gün başımı alıp gideceğim buradan.
Tamam Sümbül Ağa, söyle ne oldu?
Hı. Validemiz Mahidevran Sultan'a Hatice Sultan'ın büyük dairesini vermiş. Hazırlık içinde şimdi ensemde boza pişirecekler.
Nereden icap etmiş?
Hı. Ben de öyle dedim zaten valideye. Dedim şimdi Nigar Sultan sorar, ben ne cevap veririm? Ne olacak? Validemizden istemiş, o da vermiş. Hadi şimdi git daireye, ne eksiği gediği var öğren.
Akşam vakti olur mu hiç? Sabah giderim.
Ha, akşam olmaz. İyi o vakit git şeker ağayı bul. Tatlımı göndersin. İçim kıyıldı vallahi.
Ya.
Hadi. Hadi git. Git.
Bu teras ne güzel. İnsanın içi açılıyor. Huzur doluyor.
Daha sık gel öyleyse.
Ben çocuklarımız için söylüyorum. Mehmet, Selim, Mihrimah. Artık sığmıyoruz. Dairemiz yetmiyor bize.
Haklısın. Üç çocuk, hizmetkarlar. Zorlanıyorsunuzdur.
Hı.
Daha geniş bir daireye geçmenin zamanı geldi, geçiyor bile.
Başka bir daire geçebilir miyiz?
Elbette. Lakin önce yeni bir daire bulalım.
Aklımda bir yer var ama doğru olur mu bilmiyorum.
Neresi? Söyle. Hatice'min dairesi mi?
Hatice Sultan kendi sarayına gitti. Hem teras var, çocuklarımız rahat eder, hava alır.
Bugün babamla törene gideceğim.
Gülşah, gel gidip yeni dairemize bakalım. Sümbül Ağa işleri başlatmış mı?
Bakalım sultanım.
Yeni daire mi?
Hatice halanın büyük dairesinde kalacağız artık.
Oranın terası da var kocaman.
Ressam mı geldi gene? Resim mi çizecek?
Evet. Seni de çağırdı hünkâr. Gülnihal gelmezse olmaz dedi.
Hayırlı sabahlar.
Nigar, benim dayı hatunum.
Aman daye hatun duymasın. Yerinde gözün var sanacak.
Sen kendine ne yaptın? Çok güzel olmuşsun. Kime bu?
Allah Allah. Kime olacak tabii ki kendime. Hem sende bir haller var. Tersinden mi kalktın bugün?
Hava almak istiyorum.
Bahçeye mi çıkacaksın?
Hatice'nin terasına. Nasılsa boş, öyle değil mi?
Anlaşıldı. Sen mevzuyu öğrenmişsin.
En çok senin bu aklını seviyorum. Neden sakladın? Duymasaydım kaçıracaktım güzelim daireyi.
Ne demek bu? Kaçmadı mı Hatice Sultan'ın dairesi?
Hürrem'e mi vermiş daireyi?
Sümbül Ağa'ya buyurmuşlar.
Nasıl olur? Durup dururken nereden çıktı bu?
Tesadüf olamaz validem.
Hürrem Hatun bir yerden duymuştur.
Elbette. Sonra da hünkârının yanında aldı soluğu kesin. Malum aslanım da bir dediğini iki etmiyor.
Mahidevran Sultan duyunca pek üzülecek.
Hadi. Hadi yürü. Değmesin yerlere. Söylediğim yere hepsini güzel güzel koyun. İşte. Sultanım.
Hazırlıklar nasıl gidiyor bakmaya geldim.
Çok şükür iyi. Bir şey.
Sümbül Ağa, Mahidevran Sultanım.
Senin ne işin var burada?
Yeni dairemi görmeye gelmiştim.
Burası senin dairen değil ki. Nesini göreceksin?
Aa, sizin haberiniz yok tabii. Hünkârım buraya bana tahsis etti. Sümbül Ağa söylesin, buraya kimin için hazırladığını anlat sultanımıza.
Sizin için hazırlıyorum sultanım.
Ne diyorsun sen?
Hünkârımız öyle buyurdular. Sabahleyin emrettiler. Sürme yerlere, değme sürme. Sürme.
Artık burası benim.
Senden korkulur sultanım.
Benden sadece düşmanlar korksun. Sen korkma. Bak, bütün saray ayaklarım altında. Has bahçe, has oda. Bir şahin gibi göreceğim her şey.
Üzülmeyin. Sevinin. Bu daire ve Hatice'nin dairesi de bizim. Hı? Ben orada, çocuklar burada kalacaklar. Hazır mısınız?
Hazırız. Hadi gidip görelim o terası.
Aman dahi hiç açma bu konuyu. Artık orası Hürrem'in. Ne lazımsa yapılsın.
Mahidevran Sultanımıza teselli olsun diye vermiş olduğunuz hediye siparişleri yarın gelecek.
Hı hı, tamam.
Sultanım, nasıl olmuş, beğendin mi?
Eline sağlık. Hoppa! Mehmet, Şehzadem. Bak, artık burada oynayacaksın.
Mehmet kardeşim.
Abine el salla.
Allah o dairede huzur nasip etmesin ona. Hatice Sultanım. Ne iyi ettiniz de geldiniz.
İbrahim gelecek birazdan. Ona bir müjdem var.